Beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım birinci olmaya çalışacağız bu maç. Birinci olmazsak, eksersak ne yapalım? Şimdi görevlere geliyoruz arkadaşlar. Görevlerden Cin'in görevini yapacağım. Hesaplaşma girelim. Hadi başlayalım arkadaşlar. En son biliyorsunuz mağara arasında girmiştik. Artık mağara arası gitti bu yarısı. Sen kime karışıyorsun? Cini var ya. Cini baba affetmez. Cin kimseyi affetmez. Affetmez derken yani. O Emz. Severim Emzi. Emzik. Bu da ezik. Emzik ezik. Arkadaşlar. Gittik. Gittik gittik. Tamam, bir şey olmaz. Tekrar oynuyoruz. İlk maçtan ilk maçın günahı yoktur. Diğer maçı oynayalım. Leon var orada. Delilik yapıp Leon'u satacağım acaba. Benim yanıma gelmeye çalışıyor. Leon kardeş, bak ben seninle tim olmam. Leon gibi adamlar satıyor beni. Allah, şimdi öldürecek beni, gördünüz. Oo, yıldız güçlü. <laughs> Arkadaşlar gittik. Çıkış diyelim. Bugüne kadar 12.000 arkadaşlar. Bugün 12.300 olacağız. Bunu söyleyeyim. Bu haritaya uymayacak. Hatta 5 bekleyin. Uyuyacak uymayacak hiç bilmiyorum ama Frank ben de deneyeyim bakayım. Arkadaşlar Frank oynuyorum. Bugün 12.300 kupa olacağız. AFK sandım ama. Lan vur lan bir daha. En azından bir kere vurdu bize.
Adam ol lan. <laughs> Bir ağla. Bak. Çok kaşınıyorum bak. Colt kardeş. Gördük kardeş. Aslında onu ben alabilirdim ama daha çok yükleyelim. Tamam be arkadaşlar. Ben Frank'le kasacağım bugün. Maçımıza devam edelim. Tüm maçlara artık alışmaya başladık. Yani geldik. Isındık artık birinci olma aşamalarına geçelim. <coughs> Ortaya Leon almış. Ben alacaktım. Ya aksesuarını bastı. Aksesuarını... What? Benim de bir an kafa gitti ya. Arkadaşlar. Ah be. Ne güzel ölüyordu. Ama tamam arkadaşlar, iyi gidiyoruz en azından. Bak kesin bak şimdi görünmez olacak. Bak oldu. Öyle atarsa. Hangisi gerçek? Ha, tamam. Tamam. Arkadaşlar hep bunu şaşırıyorum hangisi gerçek diye. Yani bana saldıran gerçek oluyor. Aslında o da benim rakibim. Hayırlı olsun. Öldük. Böyle az canlı karakterler hep sona kalıyorlar ama tamam. Hep farkındaysanız artı 2 alıyoruz he. Artı 4 falan almıyoruz ha. Tamam, ben başlıyorum arkadaşlar. Ah, tamam. Ben başlıyorum artık. Önüme daha kimse gelemez. Evet arkadaşlar, orta benim. Böyle 4 tane alacağız ortada. 5 çok iyi. Bu lütfen gelme. Bak zaten ultim var sanırım lan. Bak ultim var şimdi bak. Bak ultimi gördü hemen kaçtı. Oo, 2400 vuruyoruz kardeşler.
Biz kiminle takım oluyoruz? İyi birisiyle takım oluyoruz. Bulbul'la takım oldu. Arkadaşlar ben seni alacağım lan. Ben bul var ya. Lan nasıl ölmedi? Eksi yedik lan. Tamam. Bekle bir çıkalım şimdi. Arkadaşlar ama inat ettim. Ben bugün 12.000 alacağım. Ben Mortis'in ultisini seviyorum. Ultiyi açtık mı Mortis'le birincilik bende. Şimdi Mortis'le oynayacağım ya ben biraz. 12.300 kupa olana kadar Mortis'le oynayacağım ben. Tamam. Değiştirmeyeceğim de. İnşallah kupa düşmeyiz. En azından ulti atmadı var ya. İşte arkadaşlar. Bu efsane özelliğini seviyorum. Böyle ulti doldurabilirsiniz. Adamların içinden geçip kaçabilirsiniz. Böyle ulti doldurmuş olabilirsiniz. Mesela bak. Ama hiç ulti hiçbir işe yaramadı ki. Mabla Rosa. Ben ya ama rezil oldum ya. Tamam, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz, tamam. Eksiğimin bir günahı yok. Lan bugün ne oldu lan buna? Arkadaşlar bugün tamam, kaydımız daha var zaten arkadaşlar. 8 dakika oldu yani. Daha çok var yani. O zamana kadar oluruz vallahi 12.300. Hiç canınızı sıkmayın ve oturun izleyin. Bakın şimdi bak, taktiğe gelin. Çok kolaydı lan bu Barley. Bu Barley, Dynamite gibi şeyler Mortis'in dibine girince hemen ölüyorlar. Mallar işte, ne yapsınlar. Oo iyi, üç yükümüz oldu. Ulti de kastık biraz. İyi oldu arkadaşlar. Taraya dalmayacağım. Ölürüz. Öldüğümü bildiğim halde dalmayacağız diyorum ama tabii öleceğim zaten. Tabii.
Burada biri var mı? Yok. Normalde olması gerekti. Nasıl yok? Bak şimdi Dynamike alacağım ben. Selamun aleyküm. Oğlum tane Barley. 5 yükümüz oldu. Düşünsene Mortis'ten güçlü karakterlerle oynuyoruz. Birinci olamıyoruz lan. Mortis'te oluyoruz. Ne garip. Şöyle bir yalnız güç olacaktı. Sermaye oradan mı? Oo Jesse kardeş. Ben senin orada olduğunu bilmiyordum. Tamam iyi. Şuradaki tereyağı alabilirim artık yani. Ölüyorsun. Ne basarım oradan 1200 can gelir. Şu Mortis'in aksesuarını çok seviyorum arkadaşlar. Birisini öldürdüğünde 1200 can alıyor bir adamı öldürünce. Selamun aleyküm. Öyle çalılara bakmadan gidersen tabii ölürsün. Barley sen de gelsene buraya. 7 yüklüyüm oğlum daha kimse duramaz daha karşımda arkadaşlar. Zaten %100 duramaz lan zaten. Selam. Arkadaşlar bu maç bizde. Zaten bizde oğlum. Bizde olmayabilir yani. Mesela ultiyi boşa harcadım ben şu an. Tam bizde. Oo tek attık. <coughs> Arkadaşlar tek attık. Hemen diğer maçımıza geçelim. Oo 68 güzel. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Evet, orada El Primo var. Sataşmayacağım. Almayayım sataşayım. Bak şimdi bak. Şu emzi alabilirim. Hop yerler mi yemezler. Şimdi şöyle. Bir daha vur lan. Tamam bendesin abi. Tamam. Sen yakından. Hayır. Başlayacağım. Ben ultimi doldu sandım. Ama dolmamış. Ne yazık ki. Doldu sanıyordum lan. Ama dolmamış. Ne biçim laf lan bu? Tamam devam edelim. Arkadaşlar yavaş yavaş. Ben pek de Mortis oynamıyorum ama. Yani o yüzden olabilir. Bir daha vursana kanka. Kanka teşekkürler. Çok iyi bir iyilik yaptın bana. Bu Jesse'ler hep kanıyor vallahi bu şakalara. Şaka değil oğlum, şaka mı yapıyoruz biz burada? Mantıksız.
Ne diyorsa lan bu da. Spike alabilirim. Onu nasıl alamadım ben? Acaba. Tamam, iyi kaçtık. Ölmedik. Şu benim bana çok zorluk çıkaracak ama hesaplaşma kalırsak alırım ben onu ya ultiyle. O adam oğlum 1700 vuruyor. Ben kaç vuruyorum ben de bilmiyorum. Sağ ol kardeş. Ne kadar kan diye. Biz sanırım teke tek kalacağız. İkimiz de 4 yüklüyoruz lan biz. Nasıl oluyor bu? Sen var ya. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Allah belanı versin. O beni oradan... Bu ne lan? O beni Talet oradan nasıl tespit etti acaba? Ama ben ilk önce onu göz göre göre dibinden girdim arkadaşlar. Tabii görebilir. Mantıklı. Sen ne ara yük aldın kardeş? Arkadaşlar Piper'dan kaçın Mortis'le. Çok iyi kaçma ustasıyım ben. Yani. Dibimden geçti aga.
Öldü mü lan o? Ay yazık ölmüş. <laughs> Arkadaşlar yazık ya. Sen beni mi fakeleyeceksin lan? Kaçarım. Kaçamadım. Kaçtım. O sesi kim yaptı arkadaşlar? Dın diye ses. Oğlum oyuna otobüs mü eklediler lan? <laughs> Mal Mr. Ben ne Mr. Beast? B. Oo. Oo, ben B ile kalırsam ikinci vuruşta öldürür oğlum beni. Kantim oldular. Yol satıyor. Bir daha vur lan bir. İkimiz takım olan. Öyle ne yapıyor? O bal kurmuşlar. Bizde yeh mi kanka? Bizde yeh mi bal? İzin verir misin? Zaten ölecektik arkadaşlar. Ne gereği vardı ki? 19 rütbe yaptık bunu. İyi. Bakalım menüye dönelim bakalım. İyi. Az kupa kalmış ya. 28 kupa kalmış arkadaşlar. Şimdi tik öldürme bölüm 1. Ya da biz öleceğiz. Ya da Mortis ölme bölüm 1 bilmiyorum. Biz de ölebiliriz lan. Vay Leon vay. Leon çıkarsa oynamayacağım arkadaşlar. Ay Brock geliyor, Brock olmasın. Çık lan Brock. Çık lan. Vay Mortis. Vay vay vay. Mortis. Pro. Bak şimdi bana vurar vallahi. Öyle yapmayalım. Sağ ol kardeş. Sağ ol be. Oh be oh oh. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Diğer videoda oluruz. Hep diğer videoda diyorum ama ölüyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoya 32.500 like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.